Merhaba arkadaşlar. Şimdi yaptığımız biçimlendirme işlemlerini sizin de uygulamanız için bir ödevimiz var. Ödevimizi gösterecek olursak sizden paragrafı sağa, sola ve ortaya hizalamanızı istiyoruz. Çok düzeyli liste özelliğini kullanarak listeleme yapmanızı istiyoruz. Paragrafın girinti ayarlarını düzenlemenizi ve paragrafın satır aralığını ayarlamanızı istiyoruz. Paragrafın stillerini değiştirip paragraf stillerini daha iyi öğrenmenizi istiyoruz. İlkin paragrafı sağa sola ortaya ve iki yana hizalama. Şöyle sağ, sola, ortalama ve iki yana yaslayalım. Evet, şimdi çok düzeyli liste özelliğini kullanarak ilkin listemizi işaretleyip tıklıyoruz ve derslerin alt basamağı olan matematiği tab tuşuyla bir yana kaldırarak alt başlık ve girinti elde ediyoruz. Daha sonra matematiğin alt konusu olan fonksiyonları iki kere taba başla basarak girintiyle listelemiş oluyoruz. Şöyle. Evet. Girinti işlemleri yapınız. İlk önce nasıl yapmamız gerekiyormuş ona bakalım. Paragrafımızı sağdan yaslamışız. İlk paragrafa girinti eklemişiz. İkinci paragrafa da girinti eklemişiz. Bunu kendimiz uygulayacak olursak şöyle paragrafı seçip ilk önce şuradan buraya kadar yaslayıp muhtemelen paragrafımız şöyle ilk paragrafı seçip şöyle ayarlamasını yapalım. İkinci paragrafı seçip de içe doğru girinti ekliyoruz. Böylece girinti işlemini de yapmış oluyoruz. Satır aralığını düzenleyecek olursak paragrafımızı seçip araya bir satır daha gelecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şöyle paragrafın stil ayarları. İlk önce Microsoft şirketi tarafından kısmını kalın yapmışız. Windows'tan tasarlanmışa kadar yazıyı mavi rengine ayarlamışız.
Şöyle. Word'ün puntosunu yükseltmişiz. İtalik yapmışız. Word'ün italik yapmışız ve puntosunu yükseltmişiz. Aynı zamanda da kırmızıydı değil mi? Bakalım. Tamam. Dünyada oldukçadan geniş alanda yer bulanın altını çizmişiz. Şöyle. Yazı yazma programıdır. Üstünü çizmişiz ve yazı stilini değiştirmişiz. Başka bakalım. İtalik yapmışız. Şöyle. Ve büyük bir ihtimal puntosu da yüksek. Evet. Ödevimizin yapımı da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.